Hasan yine yaptı bakalım bir şeyler de. Bana da sürpriz olacak. Hazır mıyız? Kayıt.
<clears throat> Başladı mı?
Başladı.
Uğur'cum, biliyorsun ki yangın tüpleri araçta şoförün ulaşabileceği en rahat yerde bulunması gerekiyor. Fakat insanlar genelde yangın tüplerinin gerek ebatları gerekse formu nedeniyle şoför koltuğunun altına falan sokamadıkları için yangın tüplerini bagajda taşıyorlar.
Evet.
Ve biz buna bir çare bulduk. Yangın tüpünü yeniden formunu değiştirerek yepyeni bir forma kavuşturduk. Bu sayede insanlar rahatlıkla şoför koltuğunun altında yangın tüplerini taşıyabilecekler.
Bir de rahat çıksa.
Şöyle mütevazı bir forma sahip olan yangın tüplerimiz patenti bize ait.
<laughs> Patentini aldın mı?
Yakında piyasaya sürülecek ve iddia ediyorum ki bütün şoförler artık yangın tüplerini kendi şoför koltuklarının altında taşıyacaklar.
<laughs> Lan oğlum Kaptan Mağara'nın şeyi gibi olmuş lan bu.
Gördüğünüz gibi ergonomik yapısı gayet güzel, gayet kullanışlı. Tutmada, kavramada hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz şekilde tutup yangına müdahale edebilecek bir şeye sahip, forma sahip.
Satış sloganımız hazır mı?
Satış sloganımız da hazır. Evet, satış sloganımız da şu. Yangın, yangın tüpleri. Alayınız gelin lan, alayınız gelin.
Slogan bok gibi. Gerisi güzel. Ah ne vuruyorsun lan?